Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bomb Tag oynayacağız. Oyunu hiç bilmiyoruz. Daha yeni girdik. Ben de bilmiyorum ama bugün yanımda yumurta kafa var.
Merhabalar.
Bu kim diye sorarsanız zaten adından anlarsınız kim olduğunu. Bir önceki videodaki aynı kişi, bir önceki videodaki aynı kişi. Bir önceki videodaki aynı kişinin aynı kişisi.
<laughs> Tamam. Neyse arkadaşlar bugün
AFK'yı kapa bu arada.
evet kapadım. Şimdi arkadaşlar bugün ben de Kaan arkadaşımla bu oyunu oynayacağız.
Evet, ikimiz de video çekiyoruz. Ez çerez.
Niye söyledin?
Niye söylemeyeyim?
Bana da mic kesmiyorum buralar. <laughs> Boş ver.
Kesme ya. Üşeniyoruz biz bu arada. İrfan üşenmiyor da ben edit yapmayı üşeniyorum ama bazen yaparım.
<laughs>
Uzun videolarda yaparım sadece. Kısa 4 dakikalık video için ne editini yapayım kardeşim?
Oğlum Q'da şey var lan, TSB'deki The Strongest Hero'nun aparkatı var.
Aparkat.
<laughs> O ne lan?
Kanka The Strongest Hero deme bak. Saitama de. Daha güzel. Daha mantıklı. Of. Of kanka, adam boşluğa verecek herhalde. Ana. Gel lan buraya İrfan.
Ben değil, ben değil, ben değil abi.
Al lan kafana bomba. <laughs> Ver bana, ver bana, tamam ver bana, ben şuna verdim.
Nasıl verdi? Al. Kaç! <laughs>
Yetenek aneler. İkimiz kaldık, ikimiz kaldık. Gran ana Allah. Al lan şunu, al, almadı. Al lan.
Sen bana nasıl o kadar uzaktan veriyorsun?
Sen bana nasıl o kadar uzaktan veriyorsun? Uy kardeşim, kolaydı bu arada.
Süre bekledi hain ya.
Gram zorlanmadım. Kolay, gram zorlanmadım bu arada arkadaşlar, gördünüz yani son salise verdim işte.
Keşke.
Benimdeki yetenek de bu.
Neyse tamam, bu taktiği verdin iyi oldu.
Ne yapacaksın?
<laughs>
Dibimde bekleyeceksin son saat. Niye mi vereceğim? Ben de geri ben de sana e spamlarım. Verdiğin gibi geri veririm, sen patlarsın.
Ben de geri ben de spamlarım. <laughs> Seni kime veririm.
Ben de spamlarım.
Dur ben şu adamın yanında. O bak.
Kardeşim bombanın arkasını al.
Oğlum bunda başka bir server değiştirerek niye söyleyeyim mi? Bunda az kişi var. Şey oluyor.
Hile. Oo kanka, zaten oyun devam ediyor. Gel. Şimdi arkadaşlar az önce bir sıkıntı oldu. Kesinlikle benden kaynaklı değil. İrfan dedi çıkalım diye.
Tamam bak benim buraları keseceğim şimdi ben merhaba falan dediğim yerleri. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bomb Tag adında bir oyun oynayacağız. Bu oyunda Roblox'ta, haberiniz olsun. Oyunun ismi Bomb Tag. Bir el girdim arkadaşımla. Oyunun nasıl bir şey olduğuna baktık. Ama yani tek bildiğimiz şu.
E'ye basarak bomba veriyoruz.
Adamlara E'ye basarak bomba veriyoruz. Q'yle de yukarıya dash atıyoruz. Bu kadar. Amacımız da bombadan kaçmak.
Ne bir taktik öğrendik ne bir şey.
Şimdi bu...
Hiçbir şey bilmiyoruz. Oo patladı vallahi.
Evet.
Ben hilecilerin dibinde bekliyorum kanka.
Bunlar ne yapıyor?
Hileci onlar.
Niye?
Bilmiyorum. Abi baksana kanka, hileci var serverda ya.
Bak.
Çıksak mı? Hileci var.
Bence hile değil. Onun özelliği o. Özellik değiştirebiliyoruz, ben sana diyeyim.
Kanka çok uzaktan veriyor yalnız bombayı.
Verir. Büyük ihtimal onun özelliği o.
Bence değil bu arada. Öyle bir özellik. Bekle bakıyorum kanka. Fuse. Yok kanka bu arada öyle bir şey yok. Haberin olsun. Bombayı çalma bile var. Bak adamın elinden bombayı çalma bile var ama o yok. O yok.
Bir dakika. Normal kız.
Bu arada ben de az önce bug oldu kanka. Böyle bir anda 140 play kredisi geldi. Yani bildiğin 2 saat 20 dakikadır oynuyormuşum gibi bir kredi verdi. 140 kredi verdi. Nedenini bilmiyorum. Gittim kutu açtım, elimdeki bunu çıkardım. Bak bir de ben bunu aldım. Bak kanka.
Hey.
Bunu. Bana bak.
Hey, bende de bir de bir işareti vardı.
Oğlum bombayı fırlatma var.
Nasıl?
Ben olduğum yerde E'ye bastım, bombayı fırlattım az önce.
Zıplayıp basacaksın galiba.
Oy nasıl attım bilmiyorum. Zıplayıp E'ye basınca
Ha, galiba onlar... Evet bak dash falan var. Başka özellikler var oğlum. Adamlar dash falan atıyor. Herkeste dash özelliği var lan.
o hangi kolsuzsa dash atmasına rağmen bana yetişemedi. Verdim buna.
Bana da vermesinler.
Bana vermesinler asıl.
Ben mutluyum şu an hayatımdan.
Verdim kafasına vurdum kaçıyor.
Oğlum.
O kime gidiyor lan?
Videonun eğlencesi çıksın ben. <laughs> Tamam adamdaymış.
Kanka oyun bayağı eğlenceli bu arada.
Evet değişik. <gasps> Aa, Sebastian patladı.
Hileci patladı.
Gol.
Kızı pazara gönderdim.
Hadi kaç. Tamam.
Kızı pazara gönderdim abi, kolaydı. Hayır İrfan, İrfan sen de bu. Ver geri, ver geri, aferin o. Ver, ver. Aldın sen de, sen de. Sen de. Hayır abi bana verdi son kanka, havadayken verdi bu arada net hile. Oğlum adam havadayken bomba veriyor kanka elime ya. Aa çok güzel emot çıktı, yaşasın.
Kolaydı.
Call me.
Of, o kadar şey oynadım ki.
Kanka benim yeni emotum geldi bak. Legendary. Valla bak böyle emot.
Bakayım. Kanka ben emotu nereden takıyorum? Ha. Tamam.
Gel kanka bak yeni emotum.
Tamam. R hoba. Benimki de bu.
Benimki daha güzel bence. Benim bu da var. Seninki ne kanka? Benimki Legendary.
Benimki epic. Epic.
Oğlum kanka hareket etmeden birine yaklaşınca bombayı veriyor zaten.
Evet. Zaten fırlatmak için var ki. Abi kalami kalami. Ben bu adamın yanında bekliyorum.
Kanka yalnız bir önceki şey araba oyununda var ya, acayip fazla o royalty şarkısını söylemişiz. Videonun çeyreği zaten o şarkıdan olmuş, o yüzden söyleme o şarkıyı.
Zaten ben söylemem ki oğlum. Sen de sakın söyleme. Sen söylersen de ben telif yerim.
Sen söylersen de ben telif yerim.
Aa oğlum ben Dead by Daylight videomun altına senin kanalını yazmayı unuttum. Özür dilerim.
Bir şey olmaz lan, ben de arabayla yarış yaptığımız oyuna yazmayı unuttum.
Özür dilerim. Hayır.
Özür dilerim. <laughs>
Aa, seni var ya.
Tuttu da verdi. Golsiz, golsiz.
Ne vereyim?
Golsiz İrfan, golsiz.
Oğlum bana niye rare falan çıkıyor ya?
Kanka bana bir kere Legendary çıktı zaten.
Bak abilities varmış aynen. Adamın sana verdiği büyük ihtimalle ne söyleyeyim mi? Tam yok. Keyif olabilir hırsız.
Thief kanka, hayır, Thief bombayı çalıyor. Ben açıklamasını okudum.
Açıklaması nerede yazıyor lan? Açıklaması yok ki oğlum. Hadi alırsın, yaparsın. Aa, kaç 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 kaç. At, at bombayı, at bombayı. Son anda ver, son anda ver, son anda ver. Ama kaç.
Kolaydı, gram da zorlanmadım yani, gördüğünüz gibi. Adam uçtu ama kanka adam uçtu ama bir şey yaramadı.
Bence bir şey diyeyim mi?
Adam uçtu havada, ben de aparkat.
Bence bir şey değil mi? En iyisi şeyi atma bu arada. Bombayı atma. Diğer özellikler bence tırt.
Bombaya atma özelliği yok ki oğlum.
Atıyoruz ya. Bizim sahip oldum şu an. Yok lan.
Ha E. E mi?
Ama o değiştirilmiyormuş ki.
Evet oğlum.
Bomba bende başlatır keşke. Ya bombayı versene kardeş ya.
Kanka bombayla oynamak daha eğlenceli bu arada.
Bombayı versene.
Ama düşük saniye kaldı kanka, gitme artık.
Tamam gitmem. Kaç! Bomba!
Patladı. Kim patladı? Kim patladı? Kim patladı? Kim patladı?
Ya biz patlamayalım da kim patlarsa patlasın.
Kim patladı? Call me, call me. Kanka acaba adamlara biz video çekiyoruz salın desek salarlar mı?
Topu dondurdu birisi.
Ama umurumda da değil. Salmasınlar. Oha kanka bir şey var.
Salmasınlar oğlum, daha eğlenceli.
Oğlum bir özellik var. Adam süreyi doldurdu. Ay süreyi dondurdu. Bomba süresi.
Hayır süreyi değil, bombayı dondurdu. O çok iyi aslında, onu da alabiliriz. Aynen ben ona biriktireceğim parayı ya. Freeze onun şeyi. Böyle olsun Kaan.
<laughs> Okey kanka. Kanka kız dash'le bir şey yapmaya çalıştı da. Ha, kafasına verdim kanka o Spider'ın. Spider Matti. İsme bak. İsme bak, Spider Matti. Oğlum adam bombayı fırlatmaktan başka bir şey bilmiyor lan. Oy.
Oha.
Bombayı nasıl şey yaptım gördün mü?
Dojladım. Lan bomba nereden geldi?
Bomba sistemde de oğlum, bomba nerede?
Aa, dondurdu bombayı.
Royalty.
Bana atma.
You become call me. Kanka dünyanın en iyi şarkısı net Royalty bu arada bence.
Ya sus şimdi, telif yiyeceğiz.
Kanka şarkının ismini söyledim ya.
Onlar da yeniliyor. Şey oluyor. Yeniliyor telif. Şey, öyle olsun.
Yeteneği gördün mü?
Evet de sen bana atmaya çalıştın. Ben de zor durumda kalırsam sana atacağım.
Bir öncekinde öyle yaptın zaten. Özür dilerim deyip bana atmadın mı? Ben de intikam aldım. Aa, nasıl? Kanka o Sebastian hile. Net. Benim ağlama şekli. Net hile aga, net ya. Bana da rare çıktı da patlama efekti çıktı. Çok güzel.
Ananı
Explosions 4.
Şimdi bir normal crate açayım ya.
Oğlum bana kutu kanka, oyun bug'a girdi herhalde.
Evet.
Bana kutudan patlama efekti geldi.
Niye?
Takamıyorum ama. Yani bana kutudan patlama efekti geldi. Takmam için bir de 4K daha istiyor.
<laughs>
Ve şu an inventory'yi açamıyorum. Oyun bug'a girdi.
Aa, spin varmış lan bedavaya.
Oğlum şu an emote bile yapamıyorum kanka ben. Oğlum benim yeteneği kes ya. Sebastian da şu an. Sebastian. Bir şeyler denedi ama yapamadı. Alajo. Adamda muz var. Bana ver, bana ver, bana ver.
Ne?
Verme, verme, vazgeçtim. Verme. <laughs> Verme.
Aman. Ver diyorum, verme diyorsun.
<laughs> Kanka 4 saniye kalmış. Ben niye alayım o bombayı?
Ben artık kendi hayatıma bakacağım. Sana değil.
Kendi hayatıma bakacağım derken.
Yani önüme gelene vereceğim anlamında.
Ha, okey, ben de öyle yapacağım o zaman. Baby come call me. Sen bir patla kanka. Aa, bana geldi. Bana geldi.
Kanka ben biriktirip freeze alacağım.
Oy İrfan, benim fırlatmayı gördün mü? Haritanın ucundan haritanın ucuna verdim.
Evet. Kanka kutu açmayacağım ben artık. 3.500 biriktirip freeze alacağım. Donduracağım topu. 3.500 biriktireceğim ben.
Mantıklı, ben de alacağım. Baby come.
Krediler ne işimize yarıyor? Aa,
Onunla da bir şeyler alıyorsun. Kanka ben bir çık gir yapıyorum.
aldım 120'lik chest'i aldım.
Ben bir çık gir yapıyorum. Ben bir çık gir yaptım.
Ama sana join olmayacak galiba.
Olur olur.
Sana oldun mu? Olmadı.
Bilmiyorum da Supreme Crate'den bir Supreme Crate daha çıktı.
Ney?
İki tane Supreme Crate'im var.
Ney?
Of! Bir tane daha açtım. Ve oturma efekti ne işime yarayacak acaba?
Allah bilir. Aga benim OBS arada şey veriyor. Sende de oluyor mu böyle? Şey. Kanka böyle error veriyor ama kayda devam ediyor.
Yok, bende olmadı. Şu ana kadar.
Roblox'la alakalı error veriyor bende.
Ben de verme.
Benim Roblox sahte herhalde. Ya da OBS Studio sahte, ikisinden biri. Oğlum adamın dibinde geziyorum, bana vermiyor. Ben de hayatıma bakacağım kanka. Önüme gelene vereceğim. Oh, veremedi. Ananı avradını. Al onu. Kanka oyun bozuk bu arada. Adamın kafasına attım, işlemedi. İzleyenler görmüştür. Adamın kafası.
O sırada izleyenler. Ne? Ne oldu?
Ne oldu? <laughs> Ben kafasına attım adamın, işlemedi ya.
Böyle atacaksın o topu. <laughs>
Heh dur. Kanka az önce bug'a girmiş. Şimdi equipladım. Şimdi Abilities'ten Thunder Dash var. Adamlar Thunder Dash kullanıyor kanka. Cloak. Cloak var. Slap var. Slap alınca tokat atıyorsun herhalde. Ben de freeze alacağım bu arada. Freeze mantıklı.
Hayır ya. Veremedim topu.
Bu arada ben de freeze alacağım kanka. Freeze çok mantıklı.
İyi.
Hı?
Al.
Sende ne kadar var?
740.
Bende 1300. Sen harcadın mı?
Hı hı.
Sen almayacak mısın freeze?
Unuttum. Unuttum harcadım.
Playtime.
Oğlum kaç dakikadır video çekiyoruz?
Aha.
Kaç dakikadır video çekiyoruz lan? Ben farkında değilim.
19.
Oha!
19.
Oğlum bayağı eğlenceli geçti lan. Gel istersen bir iki tur daha girelim sonra çıkalım mı?
MC çekeceğiz o yüzden. Aa, info verdim daha. Neyse bir şey olmaz.
<laughs>
İrfan'ın kanala biraz daha geç gelir. Ya edit olması gerekirse mesela ben bu videoya edit atarım. Sen İrfan?
Bilmiyorum.
Ha 10 20 dakikadır editteyiz yani. Ben server değiştirdiğimiz yere atarım.
Niye söylüyorsun oğlum?
Buraya da atarım.
<laughs> Buraya atarım. <laughs>
Bir de şey OBS görünmesin diye OBS'e atarım. İsmail git İsmail. Oh İsmail. <laughs> Kanka adamın ismi vallahi İsmail bak. Nerede o adam? Çıktı oyundan patlayınca. <laughs> Benim minimum sinirlenme. Patlayınca oyundan çıkmak. Ben İrfan'ın yanında doğayım, durayım. Bomba gelirse ben ona veririm, ona gelirse o bana verir.
Yo ben sana vermem, sana veririm.
Bebek ağlama.
Çünkü yanımda başkaları var.
Ah be.
Ya kafasına attım oğlum, görmedin mi?
Görmedim.
Ya.
<laughs> İzleyenler görür kanka, ben görmedim.
İzleyenler görsün. <laughs>
O sırada izleyenler ne? Ne oldu? Ne? Ne?
Ne görmüşüz?
E?
Benim haberim yok. <laughs>
<laughs> Ne görmüşüz? Ben niye görmedim?
Niye bilmiyorum.
Kanka.
<laughs>
Ananı avradını.
Tamam, topu. Topu. Topu.
Ananı. <laughs> Ya oğlum ya. Ya kafam patladı kanka ya.
Ya oğlum ya. Oğlum. Oğlum ya.
Hadi bitirem.
Tamam. O zaman arkadaşlar diğer ki videolarda kendinize iyi bakın.
Hadi bye bye.
Lütfen abone olup like atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Atmayın atmayın.
Çocuklar.
Tamam bana.